Merhabalar, Doping Emlak'tan Emrah Kılıç ben. Yine bir kat karşılığı arsa tanıtım videosuyla sizlerle beraberim. Neredeyiz şu an? Antalya Kepez Ayanoğlu Mahallesi'ndeyiz. iki yüz yetmiş altı ada üç parsel. beş yüz altmış altı metrekare isteğe bağlı ticari. İsterseniz alt, alt dükkanları yapıp üstüne konut yapabiliyorsunuz. İsterseniz tamamı binanın konut olabilir. Burası kat karşılığı olarak kupon bir arsa. Sebebi şöyle. Arsa sahibimizin bir tane daha arsası var. Bu arsayı müteahhite yaptırıp diğer küçük arsasını kendine yaptırmak istiyor. Arsamız tramvaya aşağı yukarı iki yüz üç yüz metre mesafede. Arsanın bölgesel etrafındaki yerlerini görmek istiyorsanız ekranın üst kısmında drone çekiminden bölge görebilirsiniz. Çok yoğun bir bölge ve çok güzel bir bölge. Satışların çok yoğun olduğu bir bölge. Arsanın imari, mimari veya projelendirme ile ilgili gerekli bütün bilgileri bizim tarafımızdan öğrenebilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizimle iletişime geçmek. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.